Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 5. Sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir. Pirenin midesini tanzim eden, manzume-i şemsiyeyi de o tanzim etmiştir.
İki cümle. Demin ifade ettiğimiz gibi Risale-i Nur iman mahiyetini, iman hakikatini, esasat-ı İslamiye'yi koruyan bir kaladır. Arkadaşlar, Üstadımız buyuruyor ya, Cihan Harbi esnasında diyor, baktım Ararat Dağı infilak etti. Ararat, Ağrı Dağı'nın öbür adı Ararat'tır. Dağ gibi taşlarını aleme dağıttı. Baktım anam yanımda. Dedim ana korkma. Bu Allah'ın emridir. Büyük bir infilak ve inkılap olacak. İnfilak Cihan Harbi. İnfilak. İnkılap bizdeki harfler değişti, elbiseler değişti, isimler değişti. Yahu dinimizi değiştireceklerdi. Güçleri yetmedi de ayrı bir konu. Cihan Harbi infilak hocam. İnkılap da malum işte. Kur'an'ın etrafındaki surlar yıkılacak. Neydi Kur'an'ı muhafaza eden asırlardan beri? Tekkeler, zaviyeler, medreseler, he? Hikmet mekanları ve alanları hepsini yıktılar. Bir şey Kur'an'ı mi? İsme bile tahammül edemediler. Çünkü Lozan'da söz verildi. Hristiyan bir nesil meydana getireceğiz. O söze binaen o zamanın devleti bütün imkanını seferber ederek bu milletin dinine, inancına, itikadına, faziletine, kemaline musallat oldu. Daha bizim gibi böyle bir yıkımdan geçen bir millet yok. Öyle ettiler ki bir daha dirilmesin. Hani bir tohumun bir daha çıkmaması için biçmek yetmez, kesmek yetmez, koparmak yetmez. Kökünü çıkaracaksınız ki nesli devam etmesin. Bizim köklerimiz neydi? Tekkeler, zaviyeler, medreseler, he? Mescitler. Bak oralara musallat oldular.
Ya bu Saddam zalimdi ya. Ahali Saddam'ın zulmünden dolayı ayağa kalktı bak. Amerika'yı çağırdı, bizi bu zalimden kurtar diye. Saddam ne yaptı onlara zulüm adına ki? Astı kesti. O da kendine kafa tutanlara, baş kaldıranlara. Hiçbir devlet, hiçbir otorite, hiçbir iktidar ne istemez? İsyan istemez. İyi veya kötü fark etmez. Bakın Osmanlı padişahları meni iştirak, meni müdahale kanununu muhafaza etmek için Üstad öyle buyuruyor. İnsafsızca çok dindar padişahlar evlatlarını ve kardeşlerini katletmişlerdir. Bak katil diyor ona. Adam öldürmüşler. Niye? Birlik ve dirlik olsun da ümmet ihtilafa değil mi veya muhalefete düşmesin. İnkısama maruz kalmasın. Sebep oydu. Dindarlar bunu yaparsa öbürleri haydi haydi yapacaktı. Saddam da ne yaptı? Baş kaldıranı ezdi. Diktatördü zaten. Baas Partisi'nin değil mi yetiştirdiği adamlardan biri, temsilcisidir. Rusya'ya bağlı Irak'ın iflahını söktü. O kadar zalim oldu ama bak bazı şeyleri bizimki gibi yapmadılar. Bizdeki gibi yapmadılar yani. Irakların camilerine dokunmadı. Ezanlarına dokunmadı. Lisanlarına, elbiselerine yok yok. Kur'anlarına dokunmadı. Kendi de ne yapıyordu? Camekanın içerisinde namaz kılıp Kur'an okuyup kendini insanlara gösteriyordu. Gel bize. Yani zulmün daniskasını bize yaptılar. Hem de inanç ve itikadımıza musallat olarak yaptılar. Avrupa'nın baskısı, İngilizlerin tahrikiyle verilen kararlar daha sonra yerine getirilmek için mücadele başladı. Üstadımız da 90 yıla yakın ömründen dünya zevki namına hiçbir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm muharebe meydanlarında, memleket hapishanelerinde, mahkemelerde, zindanlarda, tecrid-i mutlaklarda geçti. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı diyor. Ne yapmış bu adam? Suçu ne? Suçu ne abi? Evin etrafını tankla çevirip kontrol altına alıyorsunuz. Ya Isparta'da evin etrafını tanklarla çevirmişler ya. Terörist midir ya? Yetiştirdiği itaatli insanlarla devletin mekanizmasına, asayişine, emniyetine değil mi kuvvet veren bir insan ya. Onun yetiştirdiği insanları mı idare etmek daha kolaydır? Emniyet açısından. Ve diğer dağda bayırdaki olan eşkıyaları, teröristleri mi? Bak istifade etmeyenler ne hale geldiler?
İşte Risale-i Nur hakikatleri, Kur'an'ın etrafındaki o surlar, o kalalar yıkılınca Üstad ne diyor o rüyada? Kur'an kendi kendini müdafaa edecek. O surlar yıkılacak. Kur'an kendi kendini müdafaya mecbur. Bir tek Kur'an kalacak. Haremimiz. Onun icazı insanların ona dokunmasını engelleyecek. Ona dokunamadılar. Yeltendiler. Kur'an tercüme edilsin. Ta ne mal olduğu anlaşılsın. Bak kasıtlı yaptılar bunu. Tercüme olsun ki Allah kelam olduğunu anlamasın insanlar. Beşer kelamı gibi baksınlar. Amaç oydu. Ve mescitlere, camilere sıralar koydular. Sandalyeler koydular. Bir nevi Hristiyan usulüne göre işte bidat dediği bu üstadın. Bid'alar girince oralardan sakının diyor ya, ona bile başlamışlardı. Türkçe kâmet, Türkçe ezan, Türkçe namaz. Kitaplarda var. Selam, şen ve esen kalın. Şen ve esen kalın. Selam bu. Ama yani bu baskının, bu tahakkümün, bu zincirin, bu paletlerin altından Allah bir gençlik meydana geldi. Şaşırdılar. Fare dağ doğurdu. O kıştan sonra bu baharın çıkması hiç akılları almadı. Elhamdülillah bak, çünkü Türkiye, İslam alemi eskiye göre, 100 yıl evveline göre bahar mevsimini yaşıyoruz. İşte Kur'an'ın etrafındaki surlar yıkılacak. Kur'an kendi kendini müdafaa edecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak. Ve Risale-i Nur hakikatleri de ona bir nevi o yıkımlardan sonra yeni bir kale, yeni bir tahassüngah, yeni bir koruma sağlayacak. Ha şimdi sağlıyor. Bak bu iki cümlede Kur'an'dan gelen imanımızı, doğru İslam'ımızı Risale-i Nur ne yapıyor? Bu sağlam ifadelerle muhakemeli ve güçlü kuvvetli delil ve burhanlarla onları koruyor. İşte koruma budur. Bunun cümleleri, bunun muhtevası içine giren bir insan dinini de, Kur'an'ını da, imanını da korur. Hırsızlar çeşit çeşit. Harici hırsızlar var, dahili hırsızlar var. Hariçtekiler belli. Musallat olmuşlar. Bizim din ve iman noktasında hakikatleri elimizden almak için bütün imkanları baskı altına almış, kullanmışlar bu ülkenin idarecilerini yıllarca. Şimdi bak serbestiyet var. Bahar mevsimini yaşadık diyoruz. Bahar mevsiminde bir özellik vardır ki geldi mi sadece müsbete gelmez, menfiye de gelir. İmtihan ya.
Bahar mevsimi geldi mi hocam? Zakkum da, gül de, menekşe de dirilecektir. Onlar da bahardan nasibini alacak. Onlar da karşı tarafta iman edenlerin karşısında mücadeleyi başlatma adına onlar da vazifelidirler. İçimizden çıkan, bize benzeyen tipte insanlar da, onlar da bak imanımıza, inancımıza, mucizelere, şakkı kamere, miraca, bakın bakın teravihlere, kandillere musallat oluyorlar bakın. Bunu güya tırnak içinde din namına yapıyorlar. Bu nedir bu? İç hırsızlar. Bunlar daha tehlikeli. Çünkü hırsız evde oldu mu öküz bacadan çıkar. Bunlarınki daha tehlikeli. Hırsız gövdenin içine girmiş. İnandırarak, süslü cümleler, yaldızlı ifadelerle müminlerin hakikatlere, doğrulara gönül bağlamasını kabul etmeyip oraları koparmaya çalışıyorlar. Bu gibi suallerle veya yanlış ifadelerle. İşte Risale-i Nur kuvvetli bir kala olarak ondan istifade eden insanları koruyor. Bu gibi hırsız ve arsızların tasallutunun önünü kesiyor elhamdülillah. Çok şükür. Şimdi okuyalım bak bir daha.
Sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir.
Neydi bu? Tevhid. Bir şeyin halıkı her şeyin halıkıdır. Her şeyin halıkı bir şeyin de halıkıdır. Burada baziyet yoktur. Üstad başka bir yerdedir. Ya ilah birdir ya namütenahidir. Vasat olmaz. Ya bir olan Allah'ı kabul edeceğiz veya her bir şeye uluhiyet vereceğiz ki o da mümkünat yok ama en evvel o. İşte Allah'ı kabul etmeyenler bak materyalizm diyorlar. Maddeye ezeliyet veriyorlar. İnsana ezeliyet veriyorlar. Adem'in de babaları varmış. Babalar nereye kadar gidecek? Bunun bir sonu olmayacak mı? Onlara göre olmuyor. O zaman bir Adem yeter. Bir baş olacaksa bir Adem kafi. Ona başka bir Adem bulmanın ne anlamı var? Bir olan Allah'ın uluhiyetini, ezeliyetini ve ebediyetini kabul etmeyenler, dar akıllarına, çürümüş zihinlerine sıkıştıramayanlar, her şeye bir güna padişahlık, bir uluhiyet, bir ezeliyet veriyorlar ki, madde ezelidir diyenler, deistler vesaire hep aynı kapıya, aynı hedefe yolları çıkar. Takip edin. Nüans farklılıkları vardır. Söylem farklılıkları vardır. Mantıkları aynıdır. Biri direkt madde ezelidir der, diğeri araya bazı vasıtaları koyarak, insanın fikir ve akıllarını karıştırarak yine sonuç Uluhiyetin karşısına sakat bir inançla çıkmak isterler. Darwinizm de böyle, satanizm de böyle, deizm de böyle. Agnostizm mi diyorsunuz? O da öyle. Aynı aynı. Yeni bir fikir değil. Bunun ataları babaları da bunu klasik olarak ifade etti. 3-5 tane zavallı insanı bulup makyajlı kelimelerle yeni bir şey bulmuş gibi önümüze koyuyorlar ama mantık aynı. Nasıl Risale-i Nur'un hakikatlarını eskiden diğer eserler o zamanın şartlarına göre ifade etmişler. Bu zamanın şartlarına, asrın ilcaatına göre de bu üsluplar icap ediyor. Aynı hakikat. Yani müsbette böyle oldu, menfide de öyle. Onlar da kötü düşüncelerini, yanlış fikirlerini, arızalı inançlarını asrın albenisi dediğimiz üslup farklarıyla değişik şekilde ortaya koymak istiyorlar. Az inceleyin, hepsi tek bir damarda birleşir. Allah'ın uluhiyeti, onların sakat ilahlarının ezeliyeti, sakat. Mantık oraya gider. Bir de ispat etmekte o kadar acizlik gösterirler ki. Yani heyulayla konuşurlar. Ya kaç Adem hele git bakayım gidebildiğin kadar. Onu daha çözemedik. Bilim oraya çözüm üretemedi. Bilim neye çözüm üretti ki oraya üretsin? Bilim ürettiği bir çözümü koyun ortaya. Suyun H2 olduğunu bilmek çözüm müdür? He? Çözen adam yapar. Formülü bulan çözme odur. Su yapar, su. Yapsın bakayım bir su. Su iki hidrojen bir oksijenden meydana gelir. Bu mudur çözmek? Alıyorsunuz bir ilacın prospektüsünün içinde neler var yazıyor. Bu çözmek mi? Onu hasta da okuyor. Çözen onu yapandır, eczacıdır. Bir insan nasıl çalıştığını, fizyonomisini, sinir sistemlerini, değil mi? Yani organların ve duyguların hal ve hareketlerini fen, tıp o kadar teferruatlı bir şekilde anlatıyor ki bu çözmek anlamına değil. Bu Allah'ın oraya koymuş olduğu ve bize serbest bıraktığı bazı bilimsel gerçekler. Bize bırakmadıkları %90 onu akılları ermez. Çözen adam yapar. Ben sineğin yapısını, fasulyenin terkibini çözdüm diyen adam onu yapması lazım. Bir tane yapan yok. Allah'tan madem. Nasıl uluhiyetle mücadele ediyorsunuz siz ya? Hep kafanız ölse vura vura bak perişan oldunuz ya.
Kıyamet kopacak bir şey koyamadınız ortaya.
Yapalım derken bozdular abi.
Şimdi bir daha al.
Sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir.
Niye? Göz ile güneş arasında öyle bir münasebet var ki, dolayısıyla uluhiyet bütün sistemi birbirine bağlamış, biri diğeriyle irtibatlıdır. Birinin sahibi hepsinin sahibidir. Gözün ışığa ihtiyacı var. Gözsüz ışık, ışıksız göz, ikisi de bir şeye yaramaz. Yani şura böyle güneş gibi aydınlıklı olsa, biz görme özürlü olsak, ne değeri var ki güneşin? Neye doğmuş? Burayı niye aydınlatıyor ki? Karşılığı yok ki. Siz olmazsa burada kime konuşacağız? Karşılığı var ki bak, sohbetin keyfi artıyor, insibak oluyor burada. Şimdi şuraya bir kulak koymuş. Karşılığı sesler alemi. Çok mükemmel, sadalı, sesli, ahenkli alem var ama burada onun karşılığı yok. Kulak sessiz olmaz, ses de kulaksız olmaz. O halde birbirini madem icap ettiriyor, icap vücuptan gelir. Unutmayın bak. Allah'ın varlığının, halikiyetinin, vahdaniyetinin delillerini sayarız ama vücubiyetinin delili ne? Ona mahsusu vücubiyet ya. Varlık olarak delili yok gibi. Birbirini icap ettirmektir. Yani güneş ile göz arasında, ışıkla göz arasındaki münasebet icapsa Allah'ın vücubiyeti buradan çıkıyor. Seslere kulak arasındaki münasebet birbirini ikmal ediyorsa, biri birisiz olmuyorsa orada da vücubiyet var. Bir varlık, bütün mükevvenat yokluktan varlık alemine gelmek bir icapsa, bak şimdi, değil mi? Bunu yokluğa tercih eden Allah-u Zülcelal var. Çünkü yokluktan varlık alemine gelmişse buna bir şey icap eder. Kim bunu tercih etti? İşte bu vücubiyet yine Allah'ı gösteriyor. Evet, bir daha oku.
Sivrisineğin gözünü halk eden, güneşi dahi o halk etmiştir.
Birbiriyle irtibatından dolayı. Deniz kiminse balıklar onundur. Balığı yaratan denizini de yaratmıştır. Ev kiminse salon da onundur da. Musluklar da onundur. Ev diyorsun ya. Ben ev aldım diyemem. Ya salonu da aldın mı derler mi adam? Demezler. Ev Allah'ın.
Evdekiler hepsi de kimindir? Allah'ındır. Bunlar evin dışında yaşayamaz ki. Kainat Allah'ın, zerreden küreye kadar yaratılan her şey de Allah'ındır. Kitap kiminse cümleler, satırlar da onundur. Bediüzzaman Hazretleri 6000 küsür sayfa Risale-i Nur eserini telif etmiş. Bunu kendisi telif etmiş. Etmiş de abi. Mesnevi de onun mu? Yok işte külliyat onun dedik daha. Allah Allah. Bitti bu iş. Evet.
Pirenin midesini tanzim eden, manzume-i şemsiyeyi de o tanzim etmiştir.
Bak ikinci bir icaba geldi. Allah canlılara ihtiyaç, açlık ihtiyacını hissettirmek, onu giderme adına bir organ vermiş. Her bir canlının organı kendine göredir. Bunu bir yerde okudum. Bir biyolojici, benim de mesleğimdir. Abi dedi pirenin midesi yok.
Öyle deniliyor.
Doğru, evet. Tamam da mübarek burada pirenin midesinin savaşını vermiyoruz ki biz ya. Sen nerede geziyorsun ya? Misal sakat bile olsa sonuca baksana ya. Vesilenin neticesine bakılır ya. Mahiyetine bakılmaz ki. Gayre de bilmiyor. Yani üstad burada onun bir hazım organı var. Bitti. Onun için mide diyor.
Anlaşılsın diye.
Allah arşa istiva etti. Ha bak. Er-Rahman alel arş isteva. E peki ne demek padişah gibi oturdu o anlama geliyor. Allah oturmaktan, koltuktan Allah'ın maddesi yok ki ya. Şimdi bırakmış bu neden söylendi bu söz? Sevk ve idarenin avam tarafından nasıl anlaşılacağının izahını yapıyor Allah. Temsillerle yapıyor. Abi temsili anlamıyor adam. Amacı öyle ıskalıyor ki ya. Yolda boğuluyor ya. O temsil avam içindir. Hakikatinin kırıntısını orada nazara verse avam telef olur, kaldıramaz ki mantığı. İmam-ı Gazali buyurmuş, avama mantık öğretmek haramdır. Abi, avam mantık öğretmek haramdır. Niye? Avam ne okuyacak? İlmihal okuyacak, yeter ona. Hatta bazen Risale-i Nur bile çok yüksek kalır. Üstad mütefenninler öne atılsın diyor. İlk talebesi Hulusi abi bak. Asker adam. Asker misalleri onun için verilmiş diyor. Kültürü var, muktesebatı var, anlayışı yüksek. Sorduğu suallere bakın. Mektubatın çoğu Hulusi abinin sorduğu suallerle telif edilmiş.
Elhamdülillah. Daha belki saf evveller var yazanlar. Hafız Şamlı Tevfik abiden tut. Onlar var. Bak üstad onları talebelik noktayı nazarından evveller ama anlayışta, tebliğde, davayı omuzlamada sonrakiler daha farklı. Muhatap olmak ayrı bir şeydir. Ya, tabii. Saf evvellere yetişilmez. Ama sonradan gelenlerin de davaya dokunmaları, omuzlamaları bunlar da daha farklıdır. Sonradan gelenler fazileti cüz'iyede onları çok çok geçmiştir. Külli fazilet onlarındır. Cüz'i fazilette mercuh raciye tereccüh eder diyor. Hep mantık kaideleri. İşte misaldeki bu inceliği anlayamayan misalde boğuluyor. Hakikati nereden bulacak bu adam ya? Onun için her ilmin temsili basit olur. Adam bak evinin planını sana gösteriyor. Şu kadar kağıda çizmiş. Ne kadar basittir ya. Bak kardeşim gel diyor. Sen onun üzerinde plan yapmıyor muyuz hocam? Aha senin salonun diyor. Ya şu masanın dörtte biri kadar bir kağıt parçası ya. Mimar çizmiş. Tamam diyorsun. Şuradan gireceksin diyor. Ha. Burada antren diyor. Şura mutfağın. Allah için ne mutfak burada ya? Nerede salon orada abi? Dört tane çizgiyle. Nasıl anlatsın adam? Şimdi o çizgiye bakıp da bak şimdi. Evin masasını, sandalyesini, mutfağının beyaz eşyasını arayan bir ahmak. Evden anlamaz ki abi. O ancak oturmayı bilir evde. Öyle insanlar var ki ilmihal okusa yeter. Onun altında kalmasın kafi. Bu hakikatler kelam ilminin, dersi am, büyük vasıflı insanların, mantık muhakeme bilen insanların, değil mi? Muktesebatı olan insanların konuşacağı, terennümü tefekkür edeceği kitaplardır. Onun için üstadın ata et, ite ot vermeyindir. Kitapları herkese vermeyin. Hele siyasiler okumaz. Okurum der, kor bir kenara. Okusa da anlamaz. Bak bak. Onun aleminde ne var? Oy var, rey var. Onunla yatıp ondan kalkıyor. Kitaba nasıl bakar? Bundan bana kaç oy gelirdi? Hepsi değil. Genellikle böyledir. Oradaki menfaatini takip eder. Ama şu dava faziletli, halis, vasıflı insanların omuzuna alıp götüreceği bir davadır. Hayat feda edilir. Evet.
Pirenin midesini tanzim eden,
Ha, pirede mide yok ama hazım organı var mı yok mu sen ona bak. O pireye rızık vermek. Rızık deyince adam kendi rızkını düşünüyor ya. O iyi hani pirenin dişi abi diyor. Mübarek onun rızkına diş lazım değil. Çocuk doğuyor diş mi var? Ama rızkını yiyor işte. Allah Allah. Hadi pire gözümüz görüyor, rızkını aşağı yukarı toz gibi anlarız. Bakterilerin rızkını nasıl veriyor? Öyle mikroplar var ki mikroskopun altında binlerce büyütüyorsun ancak görüyorsun. Ya Rabbi sen bunu yaratmışsın. Bunun rızkını nasıl paketleyip gönderiyorsun? Yıldızlarla la ilahe illallah yazmakla atomlar yazmak arasında fark yoktur. Ama böyle atomlarla da la ilahe illallah yazılabilir yani. İkisinde de sanat var. Filin hortumunu delmek, sivrisineğin hortumunu delmek. Bak ikisi Allah indinde kolay. Bize baksan filinki daha kolay gelir. Niye? Matkap girer en azından delerken. Onu neyle deleceksin? Sivrisineğin hortumunu. Hangi ince matkap lazım ona ki? O da bir şey çekiyor. Amerikalılar derler bir bakır o kadar inceltmiş ki teknolojilerinin en yüksek seviyesini gösterme adına ne kadar inceltmişlerse bunun emsali olmaz gibi postalamışlar Japonya'ya. Bakın da ibret alın. Biz nerelerdeyiz? USA yazıyor onlar içine böyle. Bakmışlar ki mercekten o epey inceltmişler. Bir müddet sonra aynı bakır teli Japonlar Amerikalılara postalamış. Bakmış kendi telleri. Nedir? İçi boydan boya delinmiş. Pirenin midesini tanzim edendir mutlaka.
Pirenin midesini tanzim eden, manzume-i şemsiyeyi de o tanzim eder.
Güneş sistemi de o tanzim etmişti. Çünkü niye? Güneş sistemi olmasa bahar olmayacak. Bahar olmasa mahlukatın sofrası olmayacak ya. Ey ya Rabbi, o mikroplardan gergedanlara kadar, değil mi? Ya avamdan peygamberlere kadar nasıl bir sofra açmışsın? Herkes bir şey yiyor ya. Allah. Herkes doyuyor abi. Herkes tam damak zevkini alıyor. Hadi maddi yemeler ayrı ayrı. Bir hava vermişsin ya Rabbi. Herkes aynı havayı soluyor ya. Kim solusa ya Rabbi tam bana göre diyor. Su var mı kullanmaya?
Hayvanlardan, bitkilerden insanlara kadar aynı sofrada, su sofrasındayız. Var mı itiraz arkadaşlar? Adem babamız aynı sofrayı, suyu içiyor muydu? Müruru zamanı var mı? Bak insanların meşrubatının zamanı geçiyor. Herkes damak zevkine göre meşrubat istiyor. Gidin lokantalara, onlarca çeşidi var. Ama su ortak paydamız. Susuz hayat olmaz. Allah bir su yaratmış, tek meşrubat. Evveli dünyadan kıyamete kadar kim o sofra tam bana göre diyor, nasıl meşrubatsa. İtiraz eden bir varlık çıkmadı. Elhamdülillah. Allah'tan gelen hiçbir şey eskimez. Su eskiyor mu? Diyor mu insanlar, Adem babamız da bu suyu içerdi. Ayıp değil mi biz arkadaş? Torunlar da mı aynı suya talim etsin? Öyle bir şey diyen yok ya. O halde suyun modası geçmezse, havanın modası geçmezse, toprak modası geçmezse, namazın modası geçer mi? Orucun geçer mi? Geçmez. İbadetin geçmez. Allah yaratmış, Allah emretmiş. Allah'tan gelen her şey zaman geçtikçe gençlenir, gençleşir. İhtiyarlatmak, mürur zaman bizim sanatların özelliğidir. Ha bak, elbiseler değişiyor. Deriler değişiyor mu? Değişmiyor. 100 sene evvelin doktoru, 100 sene sonranın doktoru. Aynı deri. Ama 100 sene evvelin terzisi şu elbiseleri dikemeyebilir. Çünkü teknoloji çok gelişiyor. Evet. Bitti mi? Peki yeter.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.